Herkese selam. Fenerbahçe kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fikstüre baktığımda Antalyaspor ve Başakşehir maçları var. Onları ben kendim oynayayım. Tottenham maçında görüşürüz. Tottenham maçına geldik. Öncesinde diğer maçları göstereyim. Antalyaspor'la iki iki berabere kaldık. Başakşehir'e beş attık. Şimdi Tottenham maçındayız. Şuradan kadroyu ayarlayalım. Talisca, Szymański, Nesri, Tadic değil. Orada Maxim'ini oynatalım. Fred, Amrabat, Oosterwolde, Diego Carlos, Skriniar, Mert, Livakovic. Yedeklerde ayarlı. Şunları da ayarlayalım. Evet, mutlak galibiyet almamız lazım. Bakalım ne yapacağız. Haydi maça gidelim. Hadi oğlum, golle başlayalım. Yok, kaleci aldı. Çok iyi. Aa, kapalım şurada. Evet, Nesri harika be. Harika bir gol. Savunmanın hatasını affetmedi. Nesri. Diego Carlos, Skriniar, Talisca, Atsa, Mert. Evet, işte bu. Nesri iki oldu. Dakika dört, iki sıfır öndeyiz. Umarım bu skoru koruruz. Konuşamadım da. Umarım bu skoru koruruz. Hop, çok iyi. Szymański, Talisca, Mert, Amrabat, Talisca, Skriniar. Çok iyi. Fred. Vurma oğlum. Şimdi vurabilirsin. Ulan kalenin ağzından nereye vuruyorsun ya? Oo, çok fena. Yedik gibi. Aynen öyle. Abi bu tarz organizasyonları çok iyi yapıyorlar. Alırsak konferans garanti. U E F A'da da son maça kalıyor. Galiba Nice'le oynayacağız. İyi oynuyoruz. Hadi oğlum üç olsun. Ya üstüne gitti.
kırk iki. Hadi oğlum be. İlk yarı. Aha. Gole bak, geri zekalı kaleci. Helal olsun Oosterwolde be. Koçum benim. Nasıl yedi o salak? Vallahi çok saçma bir gol ama olsun. Harikasınız diyelim. Böyle devam. Şuradan da süpersiniz. Szymański nereye be oğlum? Ha siktir. Abi ya. Yani orta sahadan yeseydim böyle Livakovic. Müthiş bir gol yedik ama. Evet son. Ya ben şuna çıkardı sandım. Bu bıraktı arkadakine. Madison. Gir oğlum. Çok iyi. At sola at. Maxi. Fred. Çevir içeri. Olmadı. Yani Szymański ve Maxim'in iyi değil. Onları çıkaralım bence. Maxim'in yerine Oğuz Aydın. Szymański'nin yerine de Tadic girsin. Hadi be oğlum be. Şu maçı galibiyetle kapatalım. Böyle uzun simülasyonları hiç sevmiyorum ya. Oh, ucuz yırttık. Devam oğlum, koş. Çok iyi. Hadi Oğuz. Evet, Oosterwolde, Oğuz Aydın. Ah be. Olmuyor.
Biz oyuncu değiştirelim. Fred'in yerine İsmail, Talisca'nın yerine İrfan Can'ı alalım. Artık zamanı oynuyorum. seksen beş. Son oyuncuyu da değiştirelim. Mert'in yerine Burak girsin. Bitir be. Yemeyin, yemeyin. Ya hocam offside ver, gözünün yağını yiyeyim be. Hadi be. Ver lan offside'ı. Kimsin sen? Regen misin amına koyayım? Oh. Güzel offside. Yırttık. doksan. doksan beş bitti be. İşte bu be. Aferin beyler. Çok iyi oldu bu galibiyet. Şimdi fikstüre bakalım. Bodrum ve Kayseri'yi ben kendim oynayayım. Nice maçında görüşelim. Evet, deplasmanda oynayacağız. Şöyle bir bakalım. Evet, bunlar çıktı. Bizim daha belli değil. Nice maçından beraberlik almam lazım. Tamam, ben devam ediyorum. Nice maçına geldik. Öncesinde diğer maçları göstereyim. Bodrum'u üç sıfır yendik. Kayseri ise üç iki yendik. Şu an galibiyetimiz iyi. Daha şuradan şeye de bakalım hemen. Durum ne şekilde. Galatasaray'la aramızda altı puan fark var. Şimdi Nice maçına gidelim. Şöyle yapalım. Amrabat, Fred, Szymański, Talisca, Tadic. Tadic'in yerine Maximin oynayacak. Bu şekilde. Buradan en az beraberlik almam lazım. Şimdi maça gidebiliriz. Haydi çocuklar, başarabilirsiniz. Yani nasıl alabiliyor senden o kafa topunu adam ya? Biz daha iyiyiz. Biz kazanabiliriz. Kim bu? Skriniar mı? Koş oğlum, helal olsun sana. Hadi Oosterwolde. Lan ne yapıyorsunuz ya? Evet. Talisca koş oğlum. Amrabat, Szymański, Maximin. Çevir oğlum. Hadi be. Talisca, Talisca. Adamsın.
Rakibe çarptı, girdi. Şimdi çok iyi oldu. Hadi oğlum iki de gelsin. Evet. Nesri indirdi. Fred vurdu. Aa, ne oldu? Ver hocam, verdi. Güzel. Evet, şimdi üst tura çıkıyoruz rahatlıkla. Burada ikinci olunca Şampiyonlar Ligi'nden gelenlerle mi eşleşiyorduk ya eski şeyde? Öyle bir şey mi vardı? Hadi oğlum üç olsun. Fred olmadı. Mert. Lan Talisca bomboş. Sakatlanmış o da ya. Diego Carlos, Oosterwolde, Maxi, Nesri sekti arkaya. Szymański, evet. üç sıfır. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Hiç. Kadro oturdu abi. Maxi. Aha, kendi kalesine atıyor salaklar. kırk üç, kırk beş. Bol bol şut çektik. Böyle devam. Şuradan da süpersiniz diyelim. Oo, ucuz yırttık. Amrabat. Abi en önemli yerde kesiyorsun ya. Oyuncu değiştirelim biz. Fred'in yerine İsmail, Oosterwolde, Kostic, Talisca, Oğuz Aydın girsin. Mert. Evet, çok iyi. Ah be. Olmadı. Son oyuncuları da değiştirelim. Szymański'nin yerine İrfan Can, Mert'in yerine Burak. Kostić iyi ortalar. Ulan Nesri. Kale ağzında yaptığına bak. Oo, Skriniar. Harika bir gol ya. Çok güzel bir kafa golü. Maxi üç asist. Bunu alamayız zaten. Bize gelmez. Genelde gelmiyor yani. Bir de bonservisi çok fazla. beş mi geliyor? Skriniar direkte patladı galiba. Harika oldu bu galibiyet. Tebrikler beyler. Talisca beş yedi gün gitti. Şimdi fikstüre bakalım. Samsun, Trabzon. Samsun maçını ben oynayayım. Trabzon maçını beraber oynarız. Trabzon maçına geldik. Bu arada Samsun'u dört bir yendik. Dzeko kırmızı kart yedi. Ş-, e, UEFA Kupası'nda da Milan'la eşleştik. Bu bizim için bir talihsizlik oldu. Yani daha güçsüz takım gelebilirdi. Ama Milan, yapacak bir şey yok. Şansımızı deneyeceğiz. Şimdi Trabzon maçına gidelim. Hızlı seçim diyelim. Yani niye her seferinde bozuyorsun ya? Szymański, Talisca iyileşmedi mi? Bence bu maç oynarsın. Ee, yabancı kontenjanından dolayı Yusuf. Tamam, şimdi bakalım yedeklerimiz gayet iyi. Talisca ve Nesri'nin yorgunluğu var ama yapacak bir şey yok. Şunları da ayarlayalım. İçeride oynuyoruz. Haydi maça gidelim. Hemen başarabilirsiniz diyelim. Yani ilk yarı skoru alırsam Nesri ile Talisca'yı çıkartırım. Hadi oğlum. Ozan. Maxi. Koş oğlum. Harikasın. Ne yaptın lan? Ulan adamların salaklığı var. Bizimki de vuramıyor. Başarabilirsiniz.
Galatasaray ne yapmış? Yenilmiş mi? Fark şu an yedi. Yenersek dokuz oluyor. Galatasaray yenmesine rağmen daha önce puan kaybetti demek ki. Hadi be oğlum. İlk yarı bitmeden atın. Mert koş. Nwakaeme'den de hızlısındır yani. Talisca. Hadi oğlum. Talisca. Harikasın oğlum. Harikasın be. Vallahi harikasın ya. Gerçekte de şöyle olsan keşke. Evet, şimdi Talisca'yı çıkaralım. Oğuz Aydın, Nesli'nin yerine de mecburen Tadic. Böyle devam. Skoru korumamız lazım. iki mi? Hayır. Olmadı. Hadi abi, ondan hızlısınızdır. O adam çok yavaş. Sakatlandı. Ben birazdan çıkarırlar onu. Pili bitti. Şikinyar. Yusuf. Genç yeteneğimiz bizim. Onu geliştirmek için uğraşıyoruz. Maxi. Ulan Maxi. Ulan Maxi. Evet, Şikinyar. Hadi oğlum. Devam. Oğuz. İsmail. Oğuz. Mert. Tadic'e. Vurması bile mucize. yetmişe kadar dayanalım. yetmişte değiştiririz. Şimdi değiştirelim. Oosterwolde ile Levent. Mert, Burak, Szymański, İrfan Can. Böyle devam. Maxi. Aa, kendi kalesine Malheiro. Malheiro. Güzel, Trabzon'da geçtik. Ligde rahatız ama U E F A'da işimiz çok zor.
Atamaz. doksan beş süper. Aferin beyler. Fikstüre bakalım. Rize, Göztepe, Konya ve Galatasaray. Ben şu üç maçı oynayayım. Galatasaray maçında görüşürüz. Galatasaray maçına geldik. Öncesinde sonuçları gösterelim. Rize'yi dört bir, Göztepe'yi iki sıfır ve Konya'yı sekiz sıfır yendik. Bu arada transferde de şuradan tarihe göre sıralayayım. Djiku'yu West Ham'a kiralık gönderdik. Osayi'yi de Brentford'a kiralık olarak gönderdik. İkisinde de satın alma opsiyonu var. Bakalım gidecekler mi sezon sonunda. Şimdi biz Galatasaray maçına ilerleyelim. Kadroyu ayarlayalım. Dzeko, Tadic değil, Maximin, Oosterwolde, Fred İsmail, Çağlar oynayacak. Afrika Kupası olduğu için Amrabat ve Nesri yok. Yusuf sakat, Diego Carlos cezalı. Kadromuz bu şekilde. Mert Müldür çok sakat, yani o adamı niye oynatıyoruz ki? Burak'ı koyalım. Şunları ayarlayalım ve devam. Ligde açık ara öndeyiz. Yani yenilsek de hiçbir sıkıntı değil ama Galatasaray maçı olduğu için tabii ki yenmek istiyorum. Hemen başarabilirsiniz diyelim. İsmail, Skriniar, Burak, Skriniar. Ne yapıyorsunuz oğlum? Talisca'nın ne işi var orada ya? Çağlar, Fred, Maximin, koş oğlum. Oosterwolde, İsmail, oo, olmadı. Buradan tekrar başarabilirsiniz diyelim. üç tane sarı kart yedik. Daha dakika yirmi.
Kapın oğlum çok iyi. İsmail, Fred, Maximin. Şalay'a bak ya. Evet, Talisca. Abi kapıyoruz kaptırıyoruz. Bu nasıl bir iştir ya? Ya nasıl vurur o adam? Nasıl girer? Ulan Burak. Yani şu durumda fark kaç oluyor? elli iki, kırk üç, dokuz. Hiç sıkıntı değil. Lan dedim Maxim'in arkada herhalde. Kaçıyor. Morata Burak'ın olduğu tarafı çok iyi kullanıyor. Zaten en kötü oynayan Burak takımda altı nokta bir ile oynuyor. Hadi oğlum Skriniar. Oo, Dzeko. Yaşlı kurt. İşte bu be. Güzel. Berabere bitsin. En azından yenilmeyelim Galatasaray'a. Aynen, sonuç gelecektir. Adamların dört isabetli şutu var. Bizim iki. Evet İsmail, Fred. Hadi be, direkten gitti. Biz bir yorgunları alalım. Talisca'nın yerine Oğuz, Oosterwolde, Kostic, Maximin, Tadic. Kim o? Szymański mi? Yok abi, kaleci çok iyi. Aha, şimdi açtı. Abi tuttuğu köşeye vuruyor. Kalede Günay var bu arada Galatasaray. Muslera niye yok? Oğuz, Dzeko olmadı. Bir kere daha penaltı mı? Kimsin hakem sen? Hadi oğlum Atilla Karaoğlan. Ver bir penaltı bedavadan. İşte bu. Tadic. Lan başka adam mı yok ya? Hiç sevmiyorum bu adamın penaltılarını. İyi attı bari.
Dakika yetmiş üç. Bitirelim şu maçı böyle. Bitmez gibi. Evet, yine soldan geliyorlar. Hop. Çok güzel bir gol yedik. Helal olsun. Szymański ile İrfan Can. Dzeko kalsın. Fred'in yerine de Mert Hakan'ı alalım. seksen üç, seksen dört, seksen sekiz. Evet, evet işte bu. Tadic, dakika doksan. doksanda tekrardan öne geçtik. Ah, son dakika kaleci de gelmiş. Uzaklaştırın oğlum. Koş Mert Hakan. Evet Oğuz koş oğlum. Çok iyi, git git. İşte şunu yapmıyorlar. Kornere gitmiyor mesela adam. Ama Oğuz Aydın gole gitti. Gole gitti ve attı. Helal olsun. Kaç metre top sürdü adam. Kendi yarı sahamızın ortasından itibaren top sürdü. Aferin beyler. Çok güzel bir galibiyet oldu. Üst üste sekizinci galibiyet. Nesri sakatlanmış üç dört hafta. Evet, bugünlük burada bitirelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.